Garanti. 1500 liraya kadar emekli maaşı alanlara 4850 lira, 1500 lira eksi 2500 lira arasında emekli maaşı alanlara 6000 lira, 2500 lira ve üstünde maaş alanlara ise 7250 lira nakit ödeniyor. Bir yakınını davet edene ise 250 lira verilecek. ING Bank. Bir aylık toplam gelir 1500 liraya kadar ise 4650 lira, 1500 lira eksi 2500 lira, 2500 lira hariç, arasında ise 5800 lira, 2500 lira ve üzerinde 7000 lira. Türkiye Finans. 1499 liraya kadar emekli maaşı alanlara 2250 liraya kadar, 1500 lira ile 2499 lira arasında emekli maaşı alanlara 3000 liraya kadar, 2500 lira ve daha fazla maaş alanlara 7500 bin lira. 1499 liraya kadar olan maaşlara 675 lira, 1500 lira eksi 2500 lira arası maaş alanlara 850 lira, 2500 lira ve üzeri maaş alanlara ise 1000 lira promosyon. 14.000 TL'ye çıkacak. Bu fırsat 3 yılda bir oluyor. Ekim ayında emekli promosyonlarına zam güncellemesi. Yapı Kredi, HSBC, İş Bankası, Garanti. Süper gelişme ceplerde ilaç tesiri gösteriyor. Maaşa göre en çok 10.000 TL ödeme alabilirsiniz. 13 milyondan fazla emekli ek gelir sağlayan promosyon ödemelerini sıkı bir şekilde takip ediyor. Emeklilerin ek gelir avantajları devam ederken henüz promosyon almamış olanlara bankalar aracılığıyla yeni teklifler gelmeye devam ediyor. Bankalar emeklilere maaşına göre en az 750 lira promosyon öderken, kampanyalarla tutar 10.000 liraya kadar çıkıyor. Başvuru yapmamış olanlar ise en iyi tutarı veren bankayı merak ediyor. Peki, en yüksek ödeme hangi bankada? Ekim'de promosyon zammı ne kadar olacak? İşte merak edilenler.